Üstadım kahveniz.
Demek bu kitap böyle yazıldı ha? Arifçim seni yürekten tebrik ediyorum.
Sağ olun Ediz abi.
Ne kadar da doğru biliyor musun? Hakikaten iyi insanlar yalnız filmlerde değil, her zaman her yerdedirler. Aferin sana Arif.
Sağ olun hocam.
Arif kim geldi?
Edison! Ya. Ben demedim mi sana gün gelecek herkes Edison gibi konuşacak diye. <laughs> Hocam kahveden sonra çıkalım mı?
Tabii.
Nereye Arif?
<laughs> Sen bu film burada biter mi zannediyordun?
Hangi film?
Arif ve 216.
İşte oldu. Biliyor musun? Güneş enerjisi en temiz enerjidir. Hem pil derdi de olmaz artık.
Şahane. Evladiyelik oldum abi.
Size müteşekkirim Ediz Bey.